Mustafa Kemal Atatürk, Sivas Kongresi'nin yaşandığı dönemlerde bir okula gider. Bir sınıftan içeriye girerken tahtada matematik dersinin anlatıldığını görür. Ve öğretmenden rica ederek eline bir kalem alır. Kara tahtaya bir problemde kendisi yazar. Daha sonra tahtaya yazılmış olan problemi öğrencilerle birlikte çözer. Ve şunu söyler. Eğitim bir milleti ya özgürlüğe, ya toplumsal olarak refaha ya da sefalete ve esarete iter diyor. Şimdi sıra sizlerle birlikte nereye geldi? Tarihi temele geldi. Tarihimizin büyük arkadaşlar önderlerinden Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimle ilgili yapmış olduğu çalışmaları da tarih derslerinizde gördüğünüz gibi bizler de arkadaşlar burada bazı kısımlarına ne yapacağız? Yer vereceğiz. Ve şunu söylüyoruz, diyoruz ki bugün tarihini bilmeyen, tarihinden arkadaşlar yoksun, atalarını tanımayan bir millet arkadaşlar nasıl kültürel değerlerini taşıyamazsa bu kültürel arkadaşlar mirası da taşıyamayıp özünde var olan asıl değerleri yitirerek kültürel asimilasyon, hatta kültürel emperyalizmin neyi olur? Bir parçası olur diyoruz. Dolayısıyla an itibariyle tarihi temele geçiş yapıyoruz. Tarihi temele bakın baktığımızda tarih ne demek arkadaşlar? Kelime olarak baktığımızda geçmiş demek değil mi? Şimdi bakın tarihi temelin özünde şu vardır. Geçmiş yıllarda yapılan bir çalışma, geçmiş yıllarda yapılan bir arkadaşlar program, geçmiş yıllarda hazırlanan eğitimle ilgili herhangi bir faaliyet bugün oluşturduğumuz programa yön veriyorsa burada arkadaşlar ne vardır diyeceğiz? <clears throat> Tarihi temel vardır diyeceğiz. Ben geçmiş yıllarda bir çalışma yapıyorsam ve o çalışmayı bugün oluşturduğum programa yön verecek şekilde oluşturuyorsam bu tarihi temeldir. Geçmiş yıllarda arkadaşlar yapılan bir program bugün oluşturduğum programa yine arkadaşlar yön veriyorsa burada ne vardır diyeceğiz? Tarihi temel vardır diyeceğiz. Peki genel anlamda <clears throat> ÖSYM özele inmezse, genel anlamda bir tarihi temel arkadaşlar sorusu sorarsa, bakın diyecek ki 1918 yılında Babbitt tarafından oluşturulan eğitim programları kitabı program geliştirmeye yön veren bir kitaptır. Bu kitaba bakılarak bugün programların bu şekilde oluşturulması tasarlanmıştır derse, Geçmiş yıllarda hazırlanan bir programın bugün oluşturulan programa yön vermesini çok özür. Geçmiş yıllarda yapılan bir çalışmanın bugün oluşturulan programa yön vermesi arkadaşlar anlatıldığı için burada tarihi temel vardır diyeceksiniz. Ya da 2015 yılında Türkiye çağdaş eğitim anlayışına geçti. Çağdaş eğitim anlayışına geçişle birlikte programlar çoklu zeka anlayışı ve yapılandırmacı arkadaşlar destekli bir anlayışa göre oluşturulmuştur. 2012 yılında 4+4+4'lük eğitim sistemlerine geçişle birlikte programlarda yine çağdaş eğitimin etkileri, yine çoklu zekanın etkileri görülmektedir derse ve parçada, yukarıda verilen parçada aşağıdaki eğitimin temellerinden hangisine vurgu yapılmıştır ya da hangisine değinilmiştir derse cevabımız yine ne olacaktır? Tarihi temel olacaktır. Dolayısıyla bakın, ya geçmiş yıllarda hazırlanan bir program ya da yapılan bir çalışmanın bugün bize yol göstermiş olması, bugün yolumuzu ışık arkadaşlar tutmuş olması, referans bakın olmuş olması ya da argümantasyon olarak kullanmış olmamız bizi nereye götürecek? Bizi arkadaşlar tarihi temele götürecektir diyoruz. Bu nedenle tarihte bazı arkadaşlar gelişmeler var eğitimle ilgili. Şimdi sizlerle birlikte neyi konuşacağız? Bu gelişmeleri konuşacağız. Gerek program geliştirme açısından gerekse eğitim arkadaşlar yönünden tarihte eğitimle ilgili yapılan çalışmalar nelerdir? Bu çalışmalardan önemli olanlar nelerdir? Şimdi arkadaşlar sıra bunu konuşmaya geldi. Bu sebepten ötürü bilgi sorusu gelirse işte buradan sizlere arkadaşlar bir bilgi sorusu gelebilir, dikkat etmemiz lazım. Eğitimin tarihsel temeli dedik. Yani eğitiminde geçmişte yapılan çalışmalar, eğitime yönelik ya da program geliştirmeye yönelik çalışmalar nelerdir? Bunları konuşacağız. Bu sebepten ötürü bakın 1918 yılında aslında program geliştirmenin bakın en baba yiğitlerinden biri olarak adlandırdığımız Babbitt arkadaşlar ne oluşturmuş dedik? Eğitim <clears throat> programı adlı bir arkadaşlar kitap çıkarmış. Ve bu kitap niye ön planda tuttuk? Çünkü eğitim programları olarak çıkarmış olduğu arkadaşlar Babbitt'in bu kitabı program geliştirme çalışmaları yönünden hazırlanan ilk kitaptır. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Eğitim programları kitabı program, kısaltıyorum, geliştirme adına çıkan ilk kitaptır diyoruz. İlk kitap olma yönüyle bizim için nedir diyeceğiz arkadaşlar? Önemlidir diyeceğiz. Peki gelelim Babbitt ve arkadaşlar Curtis yapmış olduğu çalışmalara. Babbitt ve arkadaşlar Curtis'e baktığımızda bir kere bakın şunu söyleyebiliriz. Diyoruz ki davranışçı öğrenme kuramının bakın burada neyi görülmekte? Etkileri görülmekte. Her ikisi de davranışçı öğrenme kuramını ne yapıyor? Benimsiyorlar. Ve bunun yanı sıra Curtis arkadaşlar şunu söylüyor. Gözlenebilir ve ölçülebilir davranışları ne yapıyorlar? Merkeze alıyorlar. Hocam bu ne demek? Canlar, davranışçı öğrenme kuramı diyorsak davranışçıların olduğu yerde ne vardır? Geleneksel eğitim vardır. Ve davranışçılara göre öğrenmeler basit uyarıcı tepki ilişkisi içerisinde meydana gelir. Bir uyarıcıya karşı gösterilen tepki öğrenmedir. Bu sebepten ötürü sınıfta 30 tane öğrenci varsa 30'u da aynı uyarıcıya aynı tepkiyi verir. Çünkü öğrenme ezber yolla meydana gelir. Öğrenmede bireysel farklılıklar dikkate alınmaz. Bundan ötürü de davranışçı öğrenme kuramı deyince aklımıza ne gelir? Geleneksel eğitim gelir. Ve davranışçılar aynı zamanda şunu söyler. Gözlenebilir ve ölçülebilir davranışları merkeze alır. Hatırlarsanız bunu eğitimle ilgili temel kavramlar konusunda bir örnekle vermiştim. Çocuk gidiyor öğretmene, diyor ki öğretmenim <clears throat> ben sınavda çok çalıştım. Çok özür arkadaşlar. Ben sınavda çok çalıştım ama hasta olduğum için yapamadım. Stres yapmış olduğum için yapamadım. Davranışçı öğrenme kuramını benimseyen bir öğretmen ne diyordu? Evladım ben senin çalışıp çalışmadığını nereden bileyim? Ders çalışırken yanında mıydım? Bunu gördün mü? Hayır. Ben senin yazılı kağıdına bakarak seni değerlendiririm. Yazılı kağıdına hiçbir şey yazmadıysan demek ki sen bu dersle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Ben gözlemleyebildiğim ve ölçebildiğim şeye bakarım bakın diyor. Bu sebepten ötürü de geleneksel eğitim anlayışında sadece ne vardır? Sonuç değerlendirmesi vardır. İşte Babbitt'te arkadaşlar Charles şunu söylüyor. Davranışçı öğrenme kuramı merkeze alınır. Aynı zamanda gözlenebilir ve ölçülebilir arkadaşlar davranışlar merkeze alınır diyor. Yani özetle geleneksel eğitimi merkeze alıyorlar. İkisinin eğitim noktasında eğitime etkilerine bakacak olursak bakın gelenekselci bir yaklaşım içerisinde oldukları için bunlar amaç, hedef, ihtiyaç, daha doğrusu ihtiyaç hedef diyelim. Çünkü ihtiyaçlara bakarak ne oluşturuyorduk? Hedefleri oluşturuyorduk. İhtiyaç, Hedef ve öğrenme yaşantılarını ne yapıyorlar? Merkeze alıyorlar. Bunun yanı sıra hedef davranışları ifadesinde bulunuyorlar. Yani eskiden geleneksel eğitim anlayışında bir hedef vardı. Hedefin altına en az iki tane davranış yazardık. Bu anlayış nereden geliyor arkadaşlar? Babbitt ve Charles denilen bu iki kişi sayesinde bakın ortaya çıkıyor. Peki ben eğitimle ilgili temel kavramlarda size bir şey öğrettim. Dedim ki ihtiyaç belirlenerek hedefler oluşturulur demiştim. Ya da hedefler nasıl oluşturulur diye sorarlarsa ihtiyaçlar belirlenerek deyin demiştim. Hatırlıyor musunuz? İşte bu ifade aslında nereden çıkıyor? Bu ikisinden çıkıyor. Dolayısıyla ihtiyaçlar belirlenerek hedefler oluşturulur diye bir eğitim arkadaşlar ne getiriyorlar? Bir katkı sunuyorlar. Ve aynı zamanda bu ikili şunu söylüyor. Diyor ki bir alanda arkadaşlar bir şeye sahip alanda uzmanlık oluşturabilmen için illa bir uzmanlık alanına sahip olman gerekmiyor diyor. Yani alanın uzmanı olman için ya da program geliştirme diyelim arkadaşlar, karışmasın. Program geliştirme uzmanı olabilmek için bir alanda uzmanlık gerektirmez diyor. Ben özetle şunu söyleyebilirim. Babbitt ve arkadaşlar aynı zamanda Charles denilen bu iki kişi gelenekselci eğitimin temsilcileridir. Gözlenebilir ve ölçülebilir davranışları merkeze alır. Davranışçı öğrenme kuramlarını benimser. Aynı zamanda bizim hedef davranış olarak geleneksel eğitim anlayışında adlandırdığımız yer bunlara aittir. Ve aynı zamanda bugün ihtiyaçlar belirlenerek hedefler oluşturulur ifadesi yine o dönemlerde bu iki arkadaşlar kişiye aittir diyoruz. Devam ediyorum. Rob Tyler arkadaşlar baktığımızda ki ben eğitimle ilgili temel kavramlar konusunda size yine arkadaşlar Tyler'dan bahsetmiştim hatırlarsanız. Tyler programları oluştururken önce arkadaşlar kaynak birey, kaynak toplum, kaynak konu alanı diyorlardı. Olası adı hedefleri belirliyordu. Olası adı hedefleri belirleyip bunu süzgeçlerden geçirerek kesin neyi oluşturuyordu? Hedefleri oluşturuyordu. Kesin hedefleri oluşturduktan sonra öğrenme yaşantılarını düzenliyordu program oluştururken ve daha sonrasında ölçme değerlendirme faaliyetlerine yer veriyordu.
Burada ne yoktu demiştik? Programın dört temel ögesinden içerik arkadaşlar yoktur demiştik. Dolayısıyla aslında Tyler hedeflere ulaşıldı mı, öğrenme yaşantıları uygun olacak şekilde düzenlendi mi tarzında sorulara ne yapacaktır? Yanıt arayacaktır. <clears throat> Ben bu soruları sorarken aslında bir ölçme değerlendirme faaliyeti yapıyor muyum? Yapıyorum. Dolayısıyla bakın hedeflere ulaşılmış mı, öğrenme yaşantıları uygun olacak şekilde düzenlenmiş mi sorularına yanıt aramasının sebebi programı yine bu şekilde oluşturma anlayışından gelir. Ve bakın Tyler'a baktığımız zaman Tyler eğitim programları ve öğretimin temel ilkeleri denilen bir de arkadaşlar ne çıkarıyor? Kitap çıkarıyor. Bakın bir şey dikkat ettiniz mi? O zaman eğitim programlarıyla ilgilenecek mi arkadaşlar Taylor? Evet. Çünkü neden? Eğitim programları adında bir kitap çıkarıyor. Aynı zamanda öğretimin temel ilkeleri dediğimiz öğrenme yaşantılarında nelere dikkat etmemiz gerektiği noktasında ne yapmıştır arkadaşlar? Bir kitap çıkarmıştır. Peki Tyler'ın eşi kimdi? Taba'ydı hatırlarsan. Taba'da bakın Hilda Taba kitabı aman programları oluştururken önce ne yapmıştı? Hedefleri oluşturmuştu. Sonra içeriği düzenlemişti. Sonra eğitim durumları dediğimiz öğrenme yaşantılarını bakın düzenlemişti. En sonda da ölçme, değerlendirme faaliyetlerine ne yapmıştı? Yer vermişti. Şunu söylemiştik. Taba içiyordu, Taylor içmiyordu. Taylor garibim kaynakçılık yapıp eşine içki parası getiriyor demiştik, hatırlar mısınız? Ha, bu nedenle Taba'da içerik yoktu. Tyler'da arkadaşlar, çok özür, Taylor'da içerik yoktu. Taba'da arkadaşlar içerik vardı dedik. Ve ikisi arasında en temel fark da budur. Hatta içerik olduğu için Taba ne yapar dedik arkadaşlar? İçermiş dedik. Taba'da hangi kitabı çıkarıyor? Program geliştirme, kuram ve uygulamaları adlı kitabı ne yapıyor arkadaşlar? Taba çıkarıyor. Peki bir şey dikkat ettiniz mi? Program geliştirme, kuram ve uygulamaları. Peki eğitimin temelleri ve Türk eğitim sisteminin genel yapısının alt açıklaması neydi? Eğitimin genel kavram, kuram, süreç ve uygulamaları diyordu, hatırlıyor musunuz? O zaman aslında kuram ve arkadaşlar uygulamalara yön veren ilk başta kim olmuş? Taba arkadaşlar olmuş.
Peki gelelim 1924 yılında sizlere felsefi temeli anlatırken şundan bahsetmiştim. Sene oldu 1924 yılı, Atatürk dedi ki John koçum gel. Gel bizim eğitim sistemlerimizi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştır demişti hatırlarsanız. Ve John Dewey 1924 yılında ülkeye geldi. Hatta ülkeye geldiğinde ilk yaptığı çalışma nedir diye sordu KPSS'de 2008 arkadaşlar yılında. İlk yaptığı çalışma köy enstitülerinin açılmasına ilişkin ne yaptı? Çalışmalar arkadaşlar yürüttü. Ve aynı zamanda baktığımızda John Dewey arkadaşlar demokrasi anlayışını çok benimseyen insanlardan bir tanesiydi. Neden? Çünkü John Dewey dediğimizde aklınıza hep ne gelsin? Çağdaş eğitim gelsin. O zaman çağdaş eğitimde demokrasi anlayışı vardı. İlerlemecileri bir hatırlayın. Cumhuriyet'in arkadaşlar ilanından sonra halk üzerine yansıyan demokrasi anlayışı sınıf ortamına yansıtılmıştı. Ve 1924 yılında Cumhuriyet'in ilanından sonra bakın John Dewey ülkeye geldi. Dolayısıyla demokrasi anlayışı onun için neydi? Çok önemliydi. Demokrasi arkadaşlar, demokrasi bilinci ve demokratik toplum anlayışına sahip öğretmen yetiştirme üzerinde ne yaptı arkadaşlar? Çalışmalar yaptı. Yani öğretmenlerin demokratik bilince sahip ve aynı zamanda toplumsal demokrasi anlayışını benimseyen öğretmen yetiştirme anlayışına ilişkin çalışmalar yaptı. Ve bakın John Dewey daha çok arkadaşlar ilk öğretim programları üzerinde ülkemizde çalışmalarını ne yaptı? Yürüttü. Ama köy enstitülerinin açılmasına ilişkin ilk çalışma 1924 yılında John Dewey'in ülkeye gelip çalışmalar yapmasıyla arkadaşlar başlatıldı. Gelelim bizim için önemlilerden bir tanesine. Bakın bu bizim için önemli. Yıldızımı koydum. Bir önemli yerimiz daha var ki o da 3 Mart. 1903 Mart 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat arkadaşlar kanunun kabulüdür. Öğretimin arkadaşlar, öğretimde birliktelik kanunu arkadaşlar diye de geçer ya da öğretimin birleştirilmesi arkadaşlar diye de bakın geçer. Eskiden medreseler ve okullar vardı. Sen medrese eğitimisin, sen okulsun demeyi bırakıyoruz. Eğitimdeki bu ikilikleri ortadan arkadaşlar kaldırıyoruz ve 3 Mart 1924 yılında neyi benimsiyoruz? Tevhid-i Tedrisat Kanunu. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Eğitimdeki ikilikler ortadan kalkarak tek çatı altında toplanır. Yani Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar çatısı altında toplanır. Dolayısıyla eğitim kurumlarında laikleşme ön plana canlar çıktı mı? Çıktı. Ve bunun yanı sıra bakın, okullar parasız oldu. Bunun yanı sıra eğitimde karma eğitim ne yapıldı? Benimsendi. Mektep okullarının açılmasına ilişkin bu zamanlarda ne yapıldı? Çalışmalar arkadaşlar yürütüldü. Dil ve Tarih Kurumu'na ilişkin ne yapıldı bu zamanlarda? Çalışmalar arkadaşlar yürütüldü. Demokrasileşme ve aynı zamanda laikleşmeye yönelik neler yapıldı? Çalışmalar arkadaşlar yapıldı. Ama önemli olarak bilmemiz gereken arkadaşlar, öğretim birliği kanunu olarak da geçer. Öğretim, hatta şöyle şuraya yazayım. Öğretim birliği kanunu olarak geçmesinin sebebi eğitimdeki ikilikler ortadan kaldırılıyor, tek bir çatı altında toplanıyor, karma eğitim başlatılıyor ve arkadaşlar devlet okullarında eğitim parasız hale geliyor. Gelelim 1928 yılında millet mekteplerinin açılmasına. O zaman millet mekteplerinin aslında açılmış olması arkadaşlar harf devriminin aslında ortaya çıkmasını sağlıyor, değil mi? Bunu tarihte de görüyorsunuz. O dönemlerde okuma yazma oranları olmayanlar için arkadaşlar açılan nedir? Bir mekteptir. Hatta 15 ya da 45 yaş aralığındaki bireylere okuma yazma öğretebilmek için açılan nelerdir arkadaşlar? Mekteplerdir. 4 ay boyunca bu mekteplerde bakın öğleden sonra ve akşam olacak şekilde eğitim verilmiş. Bireyler arkadaşlar ne öğretilmek istenilmiş? Okuma yazma öğretilmek istenilmiş. 1940 yılındaki önemli şeylerden bir tanesi köy enstitülerin kurulması yaşanıyor 17 Nisan tarihinde. 1940 yılında 17 Nisan 1940 yılında arkadaşlar köy enstitüleri kuruluyor. Köy enstitülerin aslında kurulma aslında amacı ne? İlkokulu bitirmiş çocuklara eğitim arkadaşlar vererek daha çok tarım yönünde, bakın daha çok arkadaşlar inşaat sektörü gibi alanlarda, alanlarında bu çocuklara eğitim veriliyor. Bunlar köylerine gidiyorlar, öğretmen olarak aslında yetişiyorlar. Aslında köy enstitülerinin açılmasının temelinde öğretmen yetiştirme vardı. İlkokulu bitiren İlk öğretimi arkadaşlar pardon, öğretimi bitiren bireylere eğitim veriliyordu. Daha sonra bunlar köylerine gidiyorlardı. Köylerinde ne yapıyorlardı? Öğretmenlik arkadaşlar yapıyorlardı. Köy enstitülerin bu yönüyle güzel bir arkadaşlar anlayışı var. Aynı zamanda uygulamanın ve teorinin iç içe arkadaşlar geçirilmiş olduğu bir eğitim anlayışı vardı. Yani çocuklar hem bilgiler öğrenip hem de arkadaşlar aynı şeyde olduğu gibi, naturalizm anlayışında olduğu gibi çocukların öğrenebilmeleri için özgür ortamlar sunuluyordu. Yani çocuklara bu soğandır denilmiyordu bak. Köy enstitülerinin olduğu dönemde gidiyorlar arkadaşlar bostana, çocuklara soğanın nasıl yetiştirildiğini orada arkadaşlar öğretiliyor. Şimdi şunu söyleyebilir miyiz? Hani bir tane Türk sineması vardı. İsmini şimdi unuttum. Tarık Akan'la arkadaşlar Filiz Akın'ı öğreniyordu. Oynuyordu. Tarık Akan doktordur ama zengin çocuğu olduğu için doktorluk yapmıyor arkadaşlar. Eğleniyor, gırgır şamata. Filiz Akın da bir köyde öğretmenlik yapıyor. Ama oranın hem anası hem öğretmeni hem tarlada arkadaşlar koyunları ya da inekleri arkadaşlar sürüyor. Hem samanları arkadaşlar topluyor. Hem tarımla ilgileniyor. Hem çocukların eğitimiyle ilgileniyor. Hem orada ailelerle ilgileniyor. Aslında neydi arkadaşlar orada Filiz Akın? Her şeydi. İşte köy enstitülerinin mantığında da arkadaşlar bu var. Köy enstitülerinde amacımız ne yapmaktı? Öğretmen yetiştirmekti. Peki başka bir ifadeyle o zaman diyeceğiz ki köy enstitülerinde tarım, marangozluk, inşaat gibi bilgiler ya da bilgiler demeyelim, eğitimler daha sağlıklı olur. Eğitimler verilir. Filiz Akın örnek verin. O filmin adına ya da öğrenin, o filmin arkadaşlar adını bulun, altına o şekilde de yazabilirsiniz. Ama unuttum, herhalde Tatlı Dilim miydi? Tatlı Dilim filmi arkadaşlar olabilir. Filmin adını tam hatırlamamakla birlikte. Bakın o dönemin bakanı, köy enstitülerinin açıldığı dönemin arkadaşlar bakanı Hasan Ali Yücel'di. O zaman burada aslında tarım gibi arkadaşlar ekonomik faaliyetlerle de ilgilenilmiş değil mi? O zaman aynı zamanda eğitimin mali gücünü karşılama amacı dediğimiz ekonomik arkadaşlar gelir elde etme amacı da var bakın. Ve ne yazık ki 1946 yılında da ne yapıldı? Kapatıldı. Neden? Gerek çok partili hayata geçişle birlikte gerekse arkadaşlar Atatürk'ün vefatıyla birlikte her ağızdan bir laf çıkıyor. Çift başlı bir yaşamı tercih ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapılıyor? Köy enstitüleri kapatılıyor. Yani bana kalırsa aslında eğitimin sektesini arkadaşlar uğratan en önemli gelişmelerden bir tanesiyken Kapatılmasıyla birlikte en kötü yapılan çalışmalardan bir tanesidir. Köy enstitüleri arkadaşlar bizim için önemlidir. Felsefeleri anlatırken, felsefe akımları anlatırken de naturalizm bakın ne yapmıştık? Buraya benzetmiştik. O zaman burada naturalizm mantığı, benzetim yapıyorum. Var mı arkadaşlar? Var diyoruz. 1900 arkadaşlar 50 yıllarında müfredat programı. O yüzden ben müfredat ifadesini çok sevmem. Ama bazen ağız alışkanlığı kullanabiliyorsun. Müfredat programı adı değişiyor. Ne oluyor? Eğitim programı ülkemizde arkadaşlar eğitim programı adını alıyor. 1952'de ise Walford'a baktığımızda o da köy okullarına ilişkin çalışmalar yapıyor. 1954 ve 55 yıllarında ise arkadaşlar orta öğretime ilişkin çalışmalar yapılmıştır diyoruz. Eğitimin tarihsel temellerine baktık. Özellikle benim tahtada bakın yıldız koydum. John Dewey'in ülkeye gelmiş olması, 3 Mart 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edilmesi ve aynı zamanda 1940 yılında açılan, 1946 yılında kapatılan köy enstitüleri bu tabloda bizim için önem arz etmektedir. Soru gelir mi arkadaşlar? Gelir. Etrabe sana zahmet şöyle bir genel kadrajla tahtamızı da al. Bir sonraki arkadaşlar videomuzda artık bunu şu anki döneme kadar getireceğiz. Şu zamana kadar yapılan çalışmalar nelerdir? Bunları sizlerle irdeleyeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bizimle kalın. İndeks Akademi ile arkadaşlar kalın. Parmaklarınız etrafa böyle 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 yapıyor. Parmaklarınız YouTube kanalı arkadaşlar takipte kalsın. Görüşmek dileğiyle.